Merhaba arkadaşlar. 2023 öğretmen ataması ve kontenjanı ile ilgili ne durum var, neler olur ve şunu da söyleyelim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da aslında bir videosu var bu konuyla alakalı. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Da hemen videomuza geçelim. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla bir video gördüm ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la 100. yıla 100 binlik bir atama beklendiği söylendi ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüz ifadesi çok da 100 bin atama olur gibisinden değildi. Onu söyleyelim ama tabii ki hiç de belli olmaz. Onu da açıklayalım ilk başta. Yani bu sadece bir videoydu. Zaten muhtemelen birçoğunuz da bu videoyu görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum öğretmen atamalarını takip eden arkadaşlarımız için. Bununla birlikte şimdi öğretmen ataması, kontenjan ve bununla birlikte kaç bin olur? Şimdi dediğimiz gibi ortalama bir 70 bin 80 bin bandında bir atama beklediğimizi söyleyelim. Tabii ki bu rakam bir 10 bin yani 60 bin belki olabilir. Ama dediğimiz gibi en az bir 60 binlik bir atama beklediğimizi söyleyelim. Zaten 60-70 aralarında oynuyor bu rakamlar. Ve bu sene rehber öğretmenlerimize de yine güzel bir atama geleceğini biliyoruz. Ki zaten şunu da söyleyelim. Atama ne kadar fazla olursa branş kontenjanı da o kadar bir fazla olur. Yani örnek veriyorum atama 80 bin olursa, işte rehber öğretmeninden örnek veriyorum, bunlar tamamen örnek, 10 bin atanıyorsa, atama 70 bin olduğunda, 60 bin olduğunda rehber öğretmeninden de haliyle daha düşük bir atama olacak. Yani 6 bin, 7 bin gibi atamalar olacak. O yüzden atamamız ne kadar fazla olursa branşımız, yani matematik öğretmeni olsun, diğer öğretmenler olsun, onların atanması da daha yüksek olacaktır. O yüzden beklentimiz yüksek olması ki dediğimiz gibi kontenjan olarak da yine değişmeler var. Onu da söyleyelim. Bu rakamdan rakama da değişiyor. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.